Oynuyoruz. Yeni güncellemeyle birlikte karşınızdayım. Ya bak ben videoyu çektim. Gitmiş kendi kendine Mobizen'i kapatmış. Allah'ım yarabbim ya, çıldıracağım. Godzilla modu gelmiş. Bir Mecha Godzilla, bir normal Godzilla. Anlattım bunları. Ama sildiği için kaydı. Maça bile girdim o derece. Kaydı sildi. Yeni hiper şarjlar gelmiş. Arkadaşlar kusura bakmayın ama yüz yüz star hediyesini açamadım. Hayır, video çekerken açamadım. Çünkü hem çok kasıyor hem de Mobizen'i silmiştim. Öyle bir boşluğuma denk geldi. Neyse dedim, açtım, Sprout oradan çıktı bana. Michael. Alır bizi. Abo. Tamam kaçtım. Oo. Mike'lerden korkulur bu map'te. Of, internete bak, geberdim. Of, internet ne yapıyorsun? İnternet şov yapıyor. Oo, internet. Oo ama internet. Başlayacağım yapacağın işe. Oğlum niye burada ping çıkmıyor lan? Allah'ım çıldıracağım. Spike falan oynamıyorum ya. Ne yirmi yapalım? Hemen bakıyorum. Evet, bir moyla ben şey atacaktım. Shorts atacaktım yirmi yaptığımda. Bu star hediyesinden çıktı. Bunu hiç sormayı sevmiyorum. Bu da star hediyesinden çıktı. Ben zaten alsam şunu alırım. Belki o yetmiş dokuzlu bile almam. Bunu alırım. Ya da bunu alırım. Bu da star hediyesinden <laughs> çıktı ama. Ya da şu radyasyonu alırım. Star hediyesinden o Crozon'un yerine bunun çıkmasını daha iyi çok isterdim. Bakalım bir saniye. Bir saniye. Bu indirime girdi ama ben alamadım. Gittim elmaslarımı harcamışım. Evet, ben onu Attığım shortsları izlemeyi unutmayın. Kaç abone olalım? on abone olursam maskeli ve gözlüklü bir şekilde videolarıma devam edeceğim. Evet. Burada pusuyorum. Tamam oldu.
Mal oluyor. Aa! Ya! Çıldıracağım. Pusucu.
Can't believe I have to do this.
Pusmasanız olmuyor. Allah'ım yarabbim. Bu mu alsam diyeceğim de yıldız gücüm yok. Öf.
Boring.
Oo, şansa bak benim.
Ew.
Hayır.
Don't
Oldu işte ya. Bilerekten şöyle
Don't be salty.
Gel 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 gel.
Ew.
Bak burası Spike
Great, now everyone hates me.
Şurada bekleyelim. Ni ni ni. O Edgar'la pusmak neden bu kadar zevkli oluyor ya? Aa!
I'm lagging. I low-key want to win this game.
Yukarı kaçacağını biliyordum. Aa! Lan! Aa, bir de yedi yükümüz var. Ne yedi yükü? sekiz dokuz yük belki. Ben yüküme de bakmadım.
Can't believe I have to do this.
Oğlum var ya öndeki sandım ha. Arkadaki pardon. Öndeki olduğunu biliyordum ama ota basınca arkaya doğru attı ya. İşte bu bir noobluktur. Siz yapmayın. Siz sakın ota basmayın. Yakın mesafede Leon'dan başka karakterde basabilirsiniz ama diğerlerinde basmayın. Mesela Leon'da basmayın yani. Tara'da falan basın. Kostüm çıkmışken söyleyeyim de.
Ama işte aksesuarı bir bastım etrafa vurana kadar sizi öldürebilir ultisi varsa. Haberiniz olsun. Ben karışmıyorum vallahi, siz ota basmayın. Siz siz olun, sakın ota basmayın. Hayır, Edgar Edgar'a kalırsın tamam bas. Da başka bir şey de basma. Leon'da basma mesela.
I could do this if I wanted to.
Gel lan. Dost gel lan.
Ew!
Ama abi bu nasıl? Oha lan. İnternete bak. Kapı gitmiyor adamın.
This is so lame.
Oğlum görev yapacağım yani. Görevlere hemen bir bakalım. Bir de bugün Allah'ın izniyle on bir bin yedi yüz olacağız. İnşallah. Ama oyun bey girdi bir dakika. Atarım ben. Kötü seçer.
Rosa is my name, Botany's my game.
yedi yüz yetmiş, dört yüz yetmiş bir, yedi yüz yetmiş bir diyorum. Aksine davet. Ben ne seçecektim? Ha, sütü. Sütü, sütü. Videodayım. Yazalım hemen. Videodayım. Video takım yazdı. Allah belanı. Neyse dur ben karakter değiştireyim. Ne vardı? Nani vardı. Ama onlar olmaz ya. Bekle bir şey yazdı. Oyun. Ah. Sesim değişti lan bir anda. Kol seçer inşallah.
Here I come.
Salam. Hepinize salam.
Rosa is my name, Botany's my game.
otuz beş yaşım var. O da görevlere bakıyor. Ne görev varmış bunun?
Rosa is my name, Botany's my game.
Atıcı bir karakter yok mu bir bende ya?
Time for trouble.
Dur bekle düşünüyorum. Miko atıcı değil ama. Atıcı bir karakter yok bende. Net yok. Yok. Var mı?
Too pretty for pain.
Tik yok bende. Bunlar yok. Aa, yanlış attım. İki dakika şuradan çıkak işte ya. Uğraşamam. Abi dur lan. O, o ne öldü?
Oğlum ben nasıl denk getiriyorum böyle? Ölme sen sakın. Bravo. Kaç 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 sen kaç. Hiper şarjım dolmak üzereydi, onu fark ettim. Bravo on beş.
Time for trouble.
Doldu dolacak. Dolursa bu arada bir ses benim izleyicilerim anlar. Hayır. Ya gene yanlış attım. Neyse. Ne bir kill mi? O benim killerimi kim çaldı? Aa. Ben en az iki takım yok etmişimdir ya. Abartma. Bekle dur. Of, iki tane birden. Açalım. Alex sos, Alex de sos. Ya Süper Ender.
Time for trouble.
Hazır.
Time for trouble.
Versene.
Too pretty for pain.
Hadi. Bekle dur bir şey.
Too pretty for pain.
Elim çarptı.
Hello, hello, hello.
Hazır. Ver.
Pedals to the metal.
Sen taş ver, ben ateş ver. Hmm, güzel anlaşma.
Rosa is my name, Botany's my game.
Oh. Arkadaşlar başka videolar çekeyim mi? İzler misiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlarım çek yoksa abone olmazlar dedi. Ben ama kanalın adını değiştirmek istemiyorum.
Hello, hello, hello.
Bekle dur gidiyor. Tamam. Oradan açalım. Oh! Oh, altıma sıçtım. Öldü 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 öldü. Oğlum ne? İlk yok. Ya oyun sen de bir ya.
Brawn and beauty.
Oğlum oyun bize inadına şey yapıyor ya. Ülkeler takım nasıl biz olabiliriz? Ya şunu alacağım, ücretsiz diyor, parlıyor ama bir şey de değil ki. Kaç altın o? Altın bile değil galiba, bilmiyorum ki. Lan hadi.
Pedals to the
Wow.
Bakalım neymiş. on beş altın.
Rosa is my name, Botany's my game.
Ben bunu ne yapayım? Ne yapayım ben bunu? Lan hadi hadi. Oyun bug'a girdi. Subhanallah. Şimdi bak. Profilimdeki oku çıkaracağım. Kafana bir atacağım Supercell. İki ay felç kalacaksın ha. Bak inadına yapıyor. Lan aldıktan sonra niye bir daha donduruyorsun? Donma. Zaten videonun yarısı böyle gitti. Geçeceğim. Heh, güzel. Of. Heh.
Brawn and beauty.
Hazır hazır. Bir şey yazmış mı? Neyse bakarız böyle. yirmi dakika olsun bitireceğim. Hatta yirmi beş dakika falan çekerim ben.
Time for trouble. Not the face.
Bilerek yaptım lan onları hasardan.
Number one. Check out my guns.
Oo. Bak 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 ne yapacağım. Bu sandırı basabilirim. Hop.
No way.
Lan! Oğlum her yerde pusuyor, her yerde. Oo! Şerefsize bak, Baba Pro yazmış bir. Ya nasıl? Ya vallahi çıldıracağım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Eee! Bu sefer ikinci ölen takım olduk. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Oğlum bu niye Rosa oynuyor ya? Bunun Dynamite tiki vardı galiba bunun. Neyse bakarım. Ben de her şeye bakmayı unutuyorum ama ha. Oha! Lan bir çık git.
Not the face.
Gördüm. Ne? Hasar yemedim lan. Sen taş ver, ben ateş ver. Hmm, güzel anlaşma.
Ben çıkarım ben bunu. Alırsın onu. Of, canı bir kaldı. Hadi öldü. Vallahi öldü. Geber sen de. Oğlum bu niye ölmedi ya? Öl. Ölmedin gitti sen de be ya. Ne? Ya abi. Oyun bak. Devam ediyor. Hatta bitireceğim ya. Bak bak bak, iki saattir Frank'ı seçme oyun oluyor. Çıldırtacak beni. Of neyse. Sakin. Mortis çok iyi oynuyor mu? Oynamaya da bağırdık biraz.
Brawn and beauty.
Leon alır almaz direkt neredeyse yirmi beş yapacağım ya. O kadar güçlü. Biz burada bekleyelim. Hmm. Kimse görmedi inşallah. Hayır lan, bunun boyunları donduruyormuş.
Ben burada çevirmeye çalışırken siz de abone olmayı unutmayın. Olur. İşte o. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Saat kaç? Saat on olmuş. Bay bay arkadaşlar.